Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu desteği maxlamak için 800 lira gibi bir para verdim maalesef. Çünkü eşleşmelerine baktım, ben köstebek oynuyorken sürekli karşıma geliyordu. Bende de topçu kulesi olduğu için bu deste bana çok antiydi. Dedim demek ki bunun eşleşmeleri iyi. Ama desteği ben maxladım. Maxlayalı bir 6-7 el falan attım. Rakip neden bulmuyorsun lan? Herhalde sabah saat erken de saat 8 falan. Ama ben alınca hiç karşıma topçu kulesi gelmemeye başladı. Garip garip böyle desteler atmaya başladı falan. Biz de o kadar iyi bir eşleşme alamayacakmışız gibi ama hadi bakalım. Bol şans diyelim. Normalde bugün video atmayacaktım hani seçim günü falan diye ama dün de atmadığım için sonra söversiniz diye atmak durumunda hissettim kendimi. Onun atlayacağını biliyorum da yapacak bir şey yok. Şimdi duruma göre agresifleşiriz burada, bakalım. Ulan çarpma ah be. <clears throat> Tamam, şöyle bir mezarlık basacağım çünkü bu devi orada kaçırdı elinden. Bir de oklar atsak çok erken bitirebiliriz. At artık! Keşke okları zamanında ben bastığımda atsaydın ya. Bir saat neyi bekledin ki? Gece cadısı aferin lan bu arada, çok beklentimin üstünde vurdu. Şimdi vallahi fıçıya şey atacağız. Atıcı atacağız. Şöyle yapalım. Bunu atıcı, hadi git. Yalnız şöyle çarpma yetiş. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Sağ tarafı neredeyse aldık. İyi oyunu deyip adamı caydırmaya çalışacağım. Bu psikolojik bir üstünlük kurma şeyidir arkadaşlar. Evet. Çok gereksiz bir bilgi olmuş olabilir ama en azından verdik. Şöyle yarasalarla da bir çıkalım. Of. Güçlü madenci bize çok sıkıntı aslında devimiz olduğu için. Ama mezarlığı doğrudan tutabilecek herhalde bir zehri depremi bir şey yok yani. O konuda şanslıyız. Bu arada arkadaşlar seçim gününe özel bir saniye. Tamam, oklarımız var, şöyle okları atalım. Böyle yorumlarda görüyorum abi kızla muhabbeti devam ettiremiyorum, muhabbet tıkanıyor falan. Seçim gününe özel böyle siyasi olayları kullanarak muhabbet açabilirsiniz. Diyelim ki kız acayip Türkçü, tamam mı? Böyle görüyorsunuz, biliyorsun konuştuğun için daha önceden. O zaman bilerek diyeceksin ki aa canım diyeceksin ya Ümit Özdağ gene kazanamadı falan, bu mültecilerle ne olacak sonumuz falan filan, gireceksin oradan. Ondan sonra sohbet akar mesela, anlıyor musunuz? Derken şöyle orospu neyse. Şöyle çarpma atalım kuleye, canı birden azaltmaya başlayalım artık. Özelliğini basmaya zorlamak istiyorum onu. Tamam, şöyle atalım. Bombasını bırakacak piç galiba. Tamam, bırakamadı. Şöyle gece cadısını da atalım. Mezarlıkta hiç atasım gelmedi. Zaten tamam. Şöyle yapalım. Ananı sikeyim, yan kaleye vuramıyormuşuz bu arada. Şimdi fark ettim. Neyse neyse, zaten orayı aldığımızı varsayıyorum da.
Lan dev bir tane yumruk atarsın lan. Ha tamam. Şöyle sadece yarasalarla bir savunma yapalım. Okları da atalım. Şimdi fıçı geleceğini biliyorum. Onu da atıcıyla tutacağız artık. Ne yapalım? Tamam tamam, zaten bıraktı oyunu artık. Mezarlığı da basam. İyi oyundu diyelim çünkü adam hiç emoji atmadı. Ortadan da bir atıcı basam kule yardım edemesin derken illaki edecek galiba. Yok edemez, tamam. 3 tacı. Gerçekten mi alamadık mı? Allah kahretmesin. Yani 10 saniye önce bastık mezarlığı. Nasıl alamıyoruz ya? Olaya bak. Bu arada arkadaşlar desteği yani kopyalamak falan istiyorsanız şöyle göstereyim. Deste bu. Eşleşmeleri dediğim gibi o kadar iyi değil. Hani bu eşleşmeye bakmayın. Normalde hiç iyi değildi. Şu sandığı da açalım. Sonra diyorsunuz neden açmıyorsun diye. Neden açmadığımın cevabı. Millet oradan kartlar çıkıyor. Kartlar kitabı çıkıyor. Bize çıkana bak. 200 tane jeton. Bu konuda çok şanssızım herhalde. Gerçi sezon başı bir tane sıradan kartlar kitabı vermişti bu güncelleme geldiği zaman da. Bakalım. Rakibi bulurken çok bekletmesine biraz sinir oluyorum da. Bu yalnız bak bu tarz ortada kalp varsa genelde tazı oynuyorlar. İnşallah oynamıyordur ya. Yani böyle kendi isminin yanına kalp koyan insan genelde salak bir tazıcı oluyor benim gördüğüm. Neyse kötüyü çağırmayalım. Belki de değildir. Belki de değildir. Tamam güzel. İlk elinden çıkarttığı kart şey. Bombacı. Bu çok tövbe estağfurullah. Ya abi nefret ediyorum şu karttan ya. O kadar nefret ediyorum ki. Şunu erken indirmeyi deneyelim. Arkasına bir balon hata yapamasın. Dev atacağım. Gece cadısını gördüler mi? Bir tanesi görmüş ama. Yarasalar orada mutlaka işe yarayacaktır. Yaramadılar. Tamam şöyle yapalım. Abi eritmesini erittik de inşallah sonrasında başıma bela olmaz bu ya. Tamam ona bir şey atmayacağım. Şöyle bir mezarlık basalım. Bir de yarasa basalım. Bu tarz destelerde yaşlı cadı gibi kartlar olmadığı için rahatça basabiliriz. Ama çarpma var pişte ne hikmetse. Abi kulübe falan olsa tazıyı durdurabilirim bir şekilde. Ama hani kulübede olmadığı için bilmiyorum. Arkasına balon atsa mesela yapabileceğimiz doğrudan bir şey yok. Zaten yarasa atsan çarpma atacak ki çarpması da evrimlidir. Hadi öldürün lan. Ne kadar uzun gitti. Küçük Prens şöyle çıkartalım. Önüne birazdan tazı ekleyecek çünkü. Eyvah Küçük Prens hızlanamıyor.
Şöyle yapalım. O bombacı tamam vurmaz vurmaz. Vurmaz. Şöyle atak direkt tazı balon yapamasın diye şu taraftan bir atağa çıkacağım. Vallahi biz bu taraftan atağa devam edeceğiz. Şöyle bir mezarlık atalım. Çarpmasını harcatmak şu an amacım. Eyvah eyvah. Tamam, çarpmasını harcadı. Yarasaları şu anlık kullanabilirim. Okları da varmış. Orospu çocuğundaki hazırlık zaten padişahta yok ama neyse. Hadi bir daha çıkalım bakalım. Bir daha çıkalım bakalım. Tamam, oraya bir çarpma atalım. Şöyle bir daha atağa çıkalım. Bu ataktan beklentim çok fazla. Gerçi keşke yarasaları oradan harcamasa mıydık acaba? Hadi bismillah. Ah be, ah be barbarlar. Barbarları unuttuk. Şöyle gece cadısıya tekrar çıkıyorum ki tazı hata yapamasın. Çok stresliyim be. Tamam. Abi yok ya. Olacak bela değil. Tazı atmasın diye her yolu deniyorum da. Eyvah eyvah. Evrimli çarpması döndü mü? Tamam şöyle yapalım. Güzel. Valla güzel dediğime bakmayın şu an. Zorlanıyoruz da. <clears throat> Şöyle bilerek şuradan bir... Tamam şöyle bir de mezarlık. İşte ezber arkadaşlar. Bu ezber yani. Adam yapacağı hamleyi ezberlemiş yani. Bir zeka ürünü yok ortada. Ben demek istediğim şey bu. Tekrar bir balon atağı gelebilir. Tamam. Şöyle yapalım. Balon gelmesin diye basıyorum. Çarpma da atalım. Tamam. Çok güzel. Hadi bakalım. Çarpmayı da at. Çok güzel be. İyi oyundu diyelim rakibe şöyle. Tazı oynuyorsun şerefsiz. Tazı oynuyorsun. Tazı oynuyorsun. Allah'tan kork. Utan biraz. Utan biraz. Ya arkadaşlar dediğim gibi hani bakın mesela kulübü olsa ortaya doğru çekersin. İki kuleye vurdurursun falan. Kulübe yok ya. O yüzden çok sıkıntı yaşıyorum. Bir de adam çarpma artı oklar almış. Zaten tek imkanımız yarasa yani. Neyse şu sandığın birini açalım. Son maçımızı da atalım artık. <clears throat> Çok stresli maçtı ya. Çok stresli maçtı. Bir an hani alamayacağız dedim de.
Evet. Bol şans diyelim. Bol şans dedik. Neyse bu konuşmadığı için bunu daha şiddetli domaltacağım. Şöyle yarasa evrimi erken dönsün diye bölüyorum. Gene tazı değildir değil mi ya? Hani böyle bir şerefsizlik olmaz herhalde ama. Yo yo olmaz herhalde. Eyvah. Başımıza gelene bak şimdi. Tamam şöyle barbarlar var mıdır? İnşallah yoktur. Varsa atıcı da atmadık çünkü. Ya siktirin gidin lan. Ne bu bu kadar ya? Abicim ne? Ya şu... Neyse ya aman. Sövsen sövdü oluyor onlar. Ondan sonra sövünce diyorlar çok küfür ediyorsun. Yani gel etme iki defa aynı işte. Ne lan bu? Gerçekten şu kafirlerin neden böyle hani bitmiyor yani zulmü üzerimizde anlamıyorum. Daha ne yapacağız ya, ne bu? Aynı eşleşmeyi kopyalamış. Zaten az önce oynadım lan bu eşleşmeyi ben. Yenene kadar canımız çıktı zaten. Nereden şu destede kulübe yok ama orijinalinde de yok arkadaşlar. Yani bu... Ne yapayım abi baksana. Sağdan balon bassa yapacak bir şey yok. Bir... Of. Neyse şunu piç ettirmeyelim bari. Ne yapayım şimdi? Bir kuleyi zaten verdik de. Yazık yazık yazık. Yazık amına koydum oyunu sana yazık. Yazık. Gerçekten aptalca bir zulümleri var bu oyunun ya. Tekrar tazı atar arkadan şimdi gerizekalı. Şöyle gece cadısıyla da çıkalım. Ağır bir atak yapayım diyorum ama barbarlar zaten hepsine bedel abi, ne yapacaksın? Şöyle bilerek bir... Oğlum ben atak yapıyorum görmüyor musun? Niye atak yapıyorsun lan? Gerizekalı münafık. Atak yapıyorum alo. Biraz karşılık vermeye şey yap düşün ya. Adam o kadar rahat oynuyor ki daha da sinir oluyorum. Eyvah eyvah bizim küçük prens yakalayamayacak bunları. İmdat. Şöyle atalım da. Yok tutamayacağız herhalde. Şöyle bir de okları döndürelim. Amına koydumun kalesi, vursaydın keşke ama. Keşke vursaydın, kaç saat bekleyeceksin ki bu kadar? Kaç saat daha bekleyebilirsin? Bilmiyorum, bu maçı hiç kazanabilecek gibi değiliz ya. Hani o kadar umut vermiyor ki baksana. Baksana piçe bak. Hiç gram umut. Şuradan dev bassan bir de barbar basacak oraya. Şunu bilmiyorum, şu tarafa çekelim en azından da. Yarasalarla etrafını saralım şöyle. Tamam. Hadi çarpma evrimi tutar orayı.
Gene güzel tuttuk ha. Valla şu an şöyle atıcı da atacağım. Barbarlar için. En azından bir o atak yapmasın en azından. Biraz da biz yapalım yani. Küçük Prens'le harcadım bir mezarlık atağına çıkabilmek için ama inşallah balon atmaz. Şöyle bir basıyorum. Bas özellik. Ay salak gibi kaçırdı kartopunu da. Bir önemi yok gerçi. Adam tekrar barbar atı verir oraya canım, ne olacak? Biz de abartıyoruz. Tazı basacak ortadan şu an. Biz de mezarlık hata yapalım. Ortadan basmadı. Tamam, biz mezarlık hata yapacağız. Şöyle bir küçük prens. Tamam. Hadi. Yapma bunu. Çok güzel. Tamam, barbarları tekrar erittik. Çok heyecanlı. Hadi bir mezarlık daha. Hadi lan. Orospu çocuğuna kaybettik. Amir isimli bir aptala kaybettik. Allah affetsin, Amir isimli bir aptala kaybettik. Arkadaşlar bir şey soracağım da Allah aşkına yetenek mi lan bu? Yetenek mi bu lan? Ya Allah aşkına şu eşleşmeye bir bakalım şimdi. Orospu çocuğu arkadan bir kart atıp önüne tazı atmaktan başka veya tazıyı en arkadan çıkıp da arkasına bir balon sonra da iskelet ejderhalar atmaktan başka ne yaptı mesela? İşte gel de bu oyunu sev. Sevemiyorum ya. Ya düzeltin lan şu oyunu amına koyduklarım. Son iki gelen eşleşmeye bak. Gerizekalı Supercell yönetimi, aptal yönetim. Düzeltin lan artık. Düzeltin, düzeltin. Ya adamlar gerçekten böyle haşere böcek yemekten zeka çalışmıyor amına koyduğumun kafası basmıyor. Hiçbir şekilde bir iyi bir eşleşme almak mümkün değil ya. Arkadaşlar sakın bu oyuna para yatırmayın. Sakın böyle bir tuzağa düşmeyin. Alacaksanız sadece Royal Pass alın oda evrimleri açmak için. Gerçekten sinirden elim ayağım titriyor. Hani deste maxlamak hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü hangi desteğiyle oynarsanız onun bir antisini atacak. Bir farklı bir anti atacak. Neyse. Valla kapayacaktım normalde videoyu ama hadi dedim bir maç daha kazanalım hani böyle. Şimdi iki maç kazandık, bir maç kaybettik. Adam gibi bir karımız bile yok. Hani hadi oynayalım dedim. Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar topçu kulesi hiçbir şekilde karşıya gelmiyor. Yani bir kere geliyor en fazla. O kadar. Başka gelmiyor. Çünkü biz anti oluruz öbür türlü. Yarasalar oynadığımız için. Gece cadısı oynadığımız için. Bu geri zekalı neyin emojisini atıyor? Bizim topçu kulesi niye bu kadar yavaş oğlum? Hızlanır mısın lan geri zekalı münafık? Sana diyorum. Hadi bakalım hızlan bakalım. Şöyle bir özellik basacağım top için.
Şöyle çarpmayı şuna atalım. Eyvah. Buz golemini bile öldüremiyor ki bizim kartlar abi. Neyse silahşörü öldürdük. Çok güzel atak aldık. Hadi sal maçı bitirelim. Hadi 3 maç kazandık diyelim biz de. Hadi iyi oyundu diyelim sana. Bırakıyorsun. Tamam. Aferin. İşte adam gibi. İşte kahpe işte. Adam gibi adam diyecektim ama saldığı için sinirden salıyor bir de. Kaybettim de sal kardeşim. Neyin şeyini yapıyorsun? Ben buna güvenemiyorum. Ne olur ne olmaz. Şöyle arkadan bir kere çıkıp öyle bitireceğim bunun işini. Deprem attı gerçi ama hiç belli olmaz. Ben çünkü bir kere kendim böyle kahpelik olsun diye yapmıştım maçı salmış gibi. Sonra az daha çeviriyordum. Gene adam almıştı ama 400 canla falan kurtarmıştı. 3 taç atacaktım bir de şerefsize. O yüzden güvenemiyorum yani. Tamam şöyle devre gerçekten salmış bu arada. Şöyle de mezarlığımızı atıp artık. Gerçi kale neden hala yarasaları? Devi görür müsün? Heh, çok güzel tamam. Oh be. En azından maç kârda kapattık yani arkadaşlar. Öbür türlü iki defa taza atıyor, şey yapıyor. Ucu ucuna kaybetmek beni daha sinir etti. Normalde hani bu kadar kızmazdım en azından. Ama hani böyle ucu ucuna verdik ya maçı. Orada çıldırdım işte. Neyse arkadaşlar, eşleşmeler toplamda 4 maç oynadık. Eşleşmeler böyleydi. Yani kopyalamak isteyen varsa deste bu. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.